Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir Euroleague videosu ile sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Bu videoda gündemimiz çok yoğun. Bu videoda gündemimiz dop dolu. Euroleague'de Perşembe günü normal sezonun son maç haftası başlıyor. Perşembe günü gündem dolu dolu ve bu videoda Euroleague'de Perşembe günü oynanacak olan tam 6 maç var. Hepsini konuşacağız. Temsilcilerimizden Fenerbahçe Beko sahneye çıkacak. Sarı lacivertliler Bayern Münih'e konuk olacak. Bayern Münih Fenerbahçe Beko. Fransız derbisi bizleri bekliyor son hafta. Asvel Monaco. Zirve hesabı yapan Olympiakos, serseri mayın gibi ortalıkta dolaşan, kime patlayacağı belli olmayan Maccabi Tel Aviv'i konuk ediyor. Olympiakos Maccabi. İki iddiasız takım formalite maçında Olimpia Milano Baskonya. Real Madrid çıkışını sürdürmek ve doğrudan playoff biletini almak istiyor. Rakip Željko Obradovic'in Partizan'ı, Partizan Real Madrid ve sezonun flash ekibi Paris Basket dibe demir atmış olan Alba Berlin'i konuk ediyor. Paris Basket Alba Berlin mücadelesi gündemimizde yer alacak. Tam 6 maç, tam 3 kupon gündemimizde. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha önemli, çok daha kıymetli benim için artık diyeyim ve Euroleague gündemine gireyim. Kronolojik ilerleyelim. Bülten karışık, bülten yoğun, kronolojik ilerleyelim. Ya 45 dakika içerisinde tüm maçları başlatıyor Euroleague yönetimi. Keşke eskiden olduğu gibi maçlar farklı saatlerde başlasa da bizler basketbol heyecanına daha çok doysak. Ya bir CSKA Moskova maçlarını, CSKA Moskova Fenerbahçe maçını özledik. Gerçekten acayip oluyordu o maçlarda. Bir Euroleague rekabeti, Euroleague derbisi kıvamına gelmişti. 19 seansında başlardı Rus takımlarının iç saha maçları. Sonrasında tüm akşam Euroleague'le dolardı. İşte Şanlı Bamberg'inden tutun CSKA'sına, zaman zaman Unix'iyle, zaman zaman Şivetli Kimkisi'yle Euroleague gerçekten o dönem çok daha başkaydı. Nantar vardı, Strasbourg vardı mesela. Şimdi Nantar Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayacak ama o eski görkemli günlerinden uzakta hem Nantar hem Strasbourg. Polonya takımları oluyordu. Zielona Gora bazen.
Nerede o eski günler? Asseco Prokom'lu günler. Her neyse dostlar. Türk takımları oluyordu. Daçka oluyordu, Galatasaray oluyordu, Beşiktaş olmuştu mesela. Karşıyaka bir sezon mücadele etti Euroleague arenasında. O günleri özlememek elde değil. Şimdi 2024-2025 sezonunun son dönemine geliyoruz. Normal sezonun son haftasına geliyoruz. Çok uzun girizgah oldu. Asvel Monaco ile başlayalım artık. 21.00'da Fransız derbisi Asvel'in ev sahipliğinde oynanacak. 33 maçta 20 galibiyeti olan Monaco maçı kazanıp denklem basit 4. sıraya almak istiyor. Euroleague'de 4. sıra demek playoff'ta ev sahibi avantajı anlamına geliyor. Temsilcimiz Anadolu Efes keşke Monaco ile eşleşse playoff'ta. Deplasman baskısı da o kadar yoğun olmuyor Monaco'nun stadyumunda, salonunda. Efes'te şu an 5. sırada ama son hafta denklem karışabilir. Özellikle Barcelona ile ikili averaja kalmak Efes'in pek işine gelmeyebilir. Tabi bakacağız, zaman gösterecek. Averaj hesaplarını Cuma gününün sonunda konuşmuş, kesinleştirmiş, netleştirmiş olacağız Euroleague'de durumu. Asvel ise bu sezon çıktığı 33 karşılaşmada 13 galibiyet aldı. Geçtiğimiz yıllara nazaran biraz daha rekabetin içinde bir Asvel olduğunu söylemek mümkün. Yani Nando De Colo ve Theo Maledon'un ikili uyumu Asvel'i bu sezon yükseltti. Uzunlardan zaman zaman işte Sako'dan, zaman zaman Joffrey Lauvergne'den katkı alabildiler. Bu da 13 galibiyete getirdi. Şöyle bir iki kaliteli oyuncusu daha olsa Asvel play'ini zorlayabilirdi. Ama tabii kalite noktasında şu anda hala sıkıntılı bir noktadalar. Yani geçtiğimiz yıllara nazaran biraz daha rekabetin içerisindelerdi. Bu sezon birkaç büyük takıma çelme takabilecek potansiyelleri vardı en azından. Şimdi Monaco karşısında Fransız derbisinde de kazanarak normal sezonu taraftarının önünde galibiyetle bitirmek istiyor Asvel, fakat Monaco dediğimiz gibi bu maçı ayrı bir önemsiyor. 4. sırayı almak çok önemli. İşini averaja, şansa, diğer maçlara bırakmak istemiyor. Ben bu karşılaşmada Monaco'nun hata yapmayacağını düşünüyorum. İlk yarıdan kontrolü ele alıp kazanırlar. İlk yarı iki tercihini ön plana çıkartmak istiyorum. İlk kuponumuz biraz daha düşük güvenli kupon oldu. Bunu söyleyeyim. Bayern Münih Fenerbahçe maçıyla kombine edeceğim bu tercihi ama biraz daha düşük güvenli kupon olduğunu şimdiden belirtmek isterim. Saatlerimiz 21.00 gösterdiğinde SIP Garden'da Bayern Münih'in bu sezonki evinde Alman ekibi Fenerbahçe'yi konuk edecek. Türk taraftarların yoğun ilgisini bekliyoruz. Gurbetçi vatandaşlarımızın bu karşılaşmayı yakından takip etmesini, SIP Garden'da yerini almasını bekliyoruz. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko geçtiğimiz hafta Barcelona karşısında kaybetti ve zirveyi bir hafta sonra yeniden Olympiakos'a devretti. Olympiakos çok da fazla hasret kalmadı birinci sıraya. Ama birincilik, ikincilik tabii ki önemli değil. Burada önemli olan nokta biraz daha Euroleague'de ilk dörde girip playoff'ta ev sahibi avantajını alabilmek. Yoksa birinci sırayla dördüncü sıra arasında böyle ahım şahım bir fark olmuyor. Tabii gelir olarak Ufak bir miktarda o da bir fark oluyor. Bunu söyleyebiliriz. Euroleague'in zaten gelir dağılımı çok adaletli durumda değil. Bunu da belirtelim. Ya zaten takımların hani tolere edebileceği bir şekilde işlemiyor Euroleague'in gelir düzeni. İşte seyirci gelirlerinden falan kazanıyor takımlar artık. Biraz daha sponsorluktan falan. Bayern Münih ise ilk altı içinde var olmak istiyor. Alman ekibi bu sezon Euroleague'de farklı bir renk, farklı bir tat bıraktı. Gordon Herbert 20 küsur yıl sonra döndüğü Euroleague arenasında Bayern Münih'e dış atışa dayalı bir sistem oynattı. Modern basketbolun da ötesinde yüksek tempolu ve tamamen dış atışa dayalı bir sistem. Euroleague'in en çok 3 sayılık atış deneyen takımıydı Bayern Münih bu sezon. Ve doğal olarak en çok 3 sayılık atış isabeti kaydeden takımı da oldular. Carson Edwards, Andrea Obst, Niels Giffey'e değinmemiz lazım. Niels Giffey bu sezon şu anda Euroleague'in en yüksek yüzdeli üçlük atan oyuncusu konumunda. Bu da garip bir istatistik. Devin Booker'ın sezon başında pick and pop oyunlarını fazlasıyla kullanıyorlardı. Sonra Booker sakatlandı. Şimdi geri döndü Booker ama işte bir anda ne kadar ana rotasyonda belirebilir ki? O da hakkını yemeyelim. Fenerbahçe Beko da bu tempoya ayak uyduracaktır. Bu arada eski Fenerbahçeli Carson Edwards'ın geçtiğimiz haftada da Maccabi karşısında 3. çeyrekte, sadece 3. çeyrekte 8 üçlük kaydederek bir çeyrekte en çok 3 sayılık atış bulan oyuncu olduğunu ve aynı zamanda bir çeyrekte en çok sayı kaydeden oyuncu olduğunu belirtmemiz gerek. Ama bu performans 4. çeyrekte maçın kaybedilmesinde temel faktör olmuştu. Belki de sezonun kaybedilmesinde Bayern Münih adına temel faktör olacak. Çünkü geçen hafta kazanmaları demek şu anda Bayern Münih'in 5. sırada olması anlamına geliyordu. Şimdi ise 19 galibiyeti takımlar arasında sıralanmış durumda. Maccabi'nin onlara çaktıkları çelme biraz daha böyle Bayern Münih'i sanki denklem dışına itebilecek bir hamle oldu. Ben bu karşılaşmada tempolu oynamayı seven iki takımın mücadelesinde yüksek skor ve yüksek tempoya yönelmeyi uygun buluyorum. Şöyle bir bakacak olursak dostlar, 166,5 bareminin geçileceğini düşünüyorum. 166,5 üst denenebilir diyorum. Evet, ilk kuponumuzu oluşturduk. Nasıl mı? Şu şekilde Fransız derbisine Asvel Monaco karşılaşmasına ilk yarı 2 dedik ve bunu Bayern Münih Fenerbahçe Beko 166,5 üst tercihiyle kombine ettik. Güzel bir ikili oldu. Şansı bol olsun bu ikilimizin. Evet, devam edelim. İkinci kombinimiz ile Olympiakos Maccabi Tel Aviv ile karşı karşıya geliyor. Şimdi Olympiakos Euroleague'de bir haftalık aranın ardından zirveyi yeniden devraldı dedik ama oyun gücü anlamında çok üst düzey seviyede olmadıklarını da söylememiz gerek.
Yani Yunan ekibi aslında iyi bir kadrosu var. Geçtiğimiz yıl savunma düzenini oturtmuşlardı. Bu yıl o savunma takımının üstüne Evan Fournier ve Sasha Vezenkov gibi iki hücum süperstarı geldi. Sasha Vezenkov tozu dumana katıyor, evet. Ama ya işler biraz daha artık hücum takımı noktasına geldi Bayern Olympiakos için. Son dönemde peş peşe mağlubiyetler ve Alba Berlin karşısında zorla gelmiş bir galibiyet vardı. Son nefeste kazanılmış bir galibiyet vardı. Çok güven vermiyor Olympiakos, özellikle savunma noktasında artık şu anda. Maccabi Tel Aviv ise geçtiğimiz hafta işte gördüğünüz hedefli Bayern Münih'e bir çelme taktı. İddiasız konumdalar ama kime patlayacakları, nerede ne yapacakları hiç belli olmuyor. Yüksek tempolu bir basketbol oynuyorlar. Jokubaitis olmasa takımın kalitesi daha da yukarıda olacak bence. Ben bu karşılaşmada yüksek skor ve yüksek tempo diyorum. Üst için bence çok uygun bir mücadele. Baremler biraz uçuk ama 171.5'tan üst denenebilir diyorum. Evet, bol basketli güzel bir hafta olmasını diliyoruz. Devam ediyoruz Olimpia Milano Baskonya karşılaşması ile. 21.30'a başlayacak bu mücadele. Ettore Messina'nın Milano'su kötü gidişte. Ettore Messina Milano'da zaten basketbolun başındaki isim konumunda. Sadece baş antrenör değil, Milano Basketbol Organizasyonu'nun başındaki isim konumunda. Hal böyle olunca biraz onurlu bir davranış gösterip kendi kendini kovmasından başka bir beklentiye giremiyoruz Ettore Messina için. Bu da olur mu bilmiyorum. Zaman gösterecek. Pek sanmıyorum yine de. Peş peşe başarısız sezonlar, peş peşe başarısız dönemler. Ettore Messina yönetimindeki Milano'da yitip giden kaliteli kadrolar. Bu sezon belki o kadar kaliteli değildi kadro ama geçtiğimiz sezonlarda gerçekten çok iyi kadrolar vardı. Baskonya cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, bu sezon Pablo Laso yönetiminde onlar da dikiş tutamadı. Yani Marcus Howard'ın bir türlü ritmini bulamaması Baskonya adına çok büyük bir kayıptı. Trent Forrest'ın da dış atışı olmaması, asiste yönelen bir oyuncu olması Baskonya'yı sezon genelinde yarıştan, rekabetten uzak kıldı. Son dönemde Marcus Howard yavaş yavaş ritmini buluyor ama bu tabii ki İspanya Ligi'nde playoff'lara kalması yolunda Baskonya'nın biraz daha önemli olacak. Euroleague arenasında Baskonya'da, Milano'da artık play-in şansı olmadan son haftaya giriyorlar. İki iddiasız takımın bu prestij karşılaşmasında kafalarda rahatken yüksek skor bence muhtemel, 165.5'tan üst denenebilir. İkinci kombinemiz basket sever bir kupon oldu. Olympiakos Maccabi Tel Aviv 171.5 üst, Olimpia Milano Baskonya 165.5'tan üst dedik. Evet, geçeceğiz son kombinemize. Ama arkadaşlar öncesinde videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha önemli, çok daha kıymetli benim için artık. Partizan Real Madrid karşılaşmasıyla son kombinemize giriş yapıyoruz. 21.30'da Željko Obradovic'in Partizan'ı Real Madrid'i ağırlıyor. Belgrad Arena'da oynanacak bu karşılaşma öncesinde Real Madrid 33 maçta 19 galibiyet 14 mağlubiyette 6. sırada. Fenerbahçe Beko'nun da muhtemel rakipleri arasında yer alıyor Real Madrid. Partizan'ın ise playoff iddiası kalmamış durumda. Son dönemde aldıkları peş peşe mağlubiyetler, rakiplerin galibiyetleri Partizan bir anda devreden çıkmış oldu Euroleague arenasında. Yani son 6 maçında 5 mağlubiyet ki iç sahada bir Anadolu Efes mağlubiyeti. Deplasmanda iddiasız Žalgiris'e kaybettiler. Fikstürün zorluğu Partizan'ı dışarı itti. Real Madrid'in galibiyete ihtiyacı var doğrudan playoff hattında kalmak için. Ben kazanacaklarını düşünüyorum bu deplasmanda 1.30 maç sonucu 2 için gayet güzel. Ve Paris Basket Alba Berlin karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. Adidas Arena'daki bu mücadele 21.45'te başlıyor. Paris Basket 33 maçta 18 galibiyet 15 mağlubiyetle play-in yapmayı garantiledi. Alba Berlin 5 galibiyetle dibe demir atmış durumda. Tabi play-in'de her sıra çok önemli. 9. sıra demek ilk turda en azından bir ev sahibi avantajı demek. 8. sıra demek kaybetseler dahi bir şansları daha olması anlamına geliyor. 7. sıra demek ev sahibi avantajını tüm play-in'de ele geçirmek anlamına geliyor. Bu anlamda her galibiyet çok kritik önem taşıyor. Alba Berlin karşısında TJ Shorts ve arkadaşlarının hata yapmayacağını düşünüyorum. Paris Basket'ten net bir galibiyet, farklı bir galibiyet bekliyorum. 9.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.